Bir 10 kilo ver. Otomatikman 20 milimetre civaya kadar tansiyonun düşüyor zaten. Hocam beslenmem çok kötü. Bol hayvansal gıdalarla besleniyorum. Hamur işi acayip seviyorum. Kötü beslenme tansiyon yapıyor. Akdeniz tipi beslenme tansiyonu düşürüyor. Tuz kısıtlaması. Sanıldığı kadar tuz kısıtlaması tansiyonu düşürmüyor. %3 ila 5 düşürüyor. Ama yine de hocam ben tansiyonu tuzlu bir şey yedim mi tansiyonu bu insanların yememesi lazım. Dikkat etmiyor. Ya da düşük doz yemesi lazım. Egzersiz tansiyonu düşürür. Alkolü bırakacaksınız eğer kullanıyorsanız ve aralıklı oruç tutacaksınız.
Sağlığa zararlı içmeyecekler.
Bu çok önemli. Bakın hiçbir yerde konuşulmayan bir şey konuşacağım. Tuzun panzehiri potasyum. Potasyum bol sebzelerle, meyvelerle beslenirseniz otomatikman tansiyonunuz düşer. Bakın nelerde var? Balıkta var, kırmızı pancarda var. Hepimizin sofrasında muz, muzda potasyum var. Ve bakliyat, kuru fasulye, nohut, yeşil mercimek, patateste var, narda var, brokoli de var. Yüksek tansiyon hastaları, narenciye var, yoğurtta var, ev yoğurdunda, ıspanak ve yeşil salataların hepsinde var. Tansiyon hastalarına diyecek ki potasyumdan zengin beslen. Dediğim şeyleri yaparsan aslında tansiyon ilacını 4 tane alıyorsan 1'e 2'ye düşürürsün. 1 ya da 2 tane alıyorsan tamamen bırakabilirsin. Yok yapamıyorsan tabii ki.
İlaçlara devam edeceksin.